İlkelerimizin ardı sıra rehberliği ortaya çıkaran faktörler, rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren etmenlerle devam ediyoruz. Bu başlığın altında değineceğimiz konular rehberliğin anlamlı hale gelme sürecidir. Yani dünyada ne değişti, ne dönüştü, rehberlik ve psikolojik danışma yardımları bir bilim haline, bir disiplin haline geldi. Anlamlı, uygun kullanılır hale geldi. Rehberliği ortaya çıkan faktörler üç temel başlıkta incelenebilir. Bunlar sosyolojik, felsefi ve psikolojik faktörlerdir. Öncelikle sosyolojik yani toplumsal faktörlerimizi bir değerlendirelim. Arkadaşlar, sosyolojik yani toplumsal faktörler toplum hayatında meydana gelen somut değişikliklere işaret eder. Bunlardan bir tanesi hızlı kültürel değişim sonucu topluma uyumun güçleşmesidir. Hocam, hızlı kültürel değişimle neyi işaret ediyoruz derseniz bunu örneklendirebiliriz. Mesela suç oranının artması, mesela dünyadaki nüfus oranının artışı, mesela arkadaşlar yabancılaşma, yaşadığı topluma insanın yabancılaşması, kendine yabancılaşması, mesela teknolojinin gelişmesi gibi değişimler rehberliği anlamlı hale getirmiştir. Aile yapısındaki değişim yine sosyolojik olarak rehberliği anlamlı hale getiren en önemli faktörlerden biridir sosyolojik olarak değerlendirildiğinde. Evet, geniş aileden çekirdek aileye geçilmiştir. Şehirleşmeyle beraber kadın iş hayatına atılmıştır. E, kadının iş hayatına atılmasıyla birlikte de artık çocuğun yetişmesinde kadının rolü azalırken rehberliğin rolü artmıştır ve bu da rehberliği ortaya çıkaran önemli unsurlardan biri olmuştur. Evet, mesleklerin çeşitlenmesi de yine böyledir. Arkadaşlar, dünya bir sanayi devrimini yaşadıktan sonra e, büyük fabrikaların kurulmasıyla birlikte, farklı iş alanlarının açılmasıyla birlikte, insanların kırdan kente göç etmesiyle birlikte kente gelen insanın işe ihtiyacı vardır. E, fabrika sahibinin, kapitale sahip olan kişinin de işçiye ihtiyacı vardır. Zaten dünyanın ilk rehberlik çalışmaları da tam da bu noktada ortaya çıkar. Bu noktada Frank Parsons bin dokuz yüz sekiz yılında Amerika'nın Boston eyaletinde uygun kişiyi uygun işe yönlendirmek suretiyle dünyanın ilk rehberlik çalışmalarını mesleki rehberlik alanında yapmıştır.
Gelelim felsefi faktörlere. Felsefi faktörlerse arkadaşlar egemen düşünce sisteminde, egemen devlet yönetim sisteminde, devlet toplum bağlantısında meydana gelen değişimle ilgilidir ve tabii ki akıl çağından sonraki en önemli değişiklik de demokrasinin ortaya çıkışıdır. Felsefi faktörler temelde demokrasinin ortaya çıkışının etrafında şekillenir. Demokrasinin ortaya çıkışıyla birlikte bireye verilen önemin artması. Demokrasinin eğitim ortamlarına, okul ortamlarına etkisi, demokratik ve akılcı bir eğitim anlayışının benimsenmesi de felsefi faktörler olarak değerlendirilir. Gördüğünüz gibi bu düşünce dünyasında demokrasiyle, felsefeyle ilgilidir. Psikolojik faktörlerimiz ise insan psikolojisinin keşfiyle değil de, insan psikolojisinin değişmesiyle değil de aslında insan psikolojisinin keşfedilmesiyle, anlaşılmasıyla ilgilidir ve bunun tabii ki en önemli ayağı da psikoloji bilimi ve psikometrinin arkadaşlar gelişmesi, ortaya çıkmasıdır. Bunun ortaya çıkmasıyla birlikte insanın duygusal yönü anlaşılmıştır ve buna daha fazla önem verilmeye başlamıştır ve bireylerin farklılıkları da daha fazla göz önünde bulundurulur hale gelmiştir. Evet, bunlara bir bütün olarak baktığımızda derleyelim, toplayalım. Zaten bunları birbirinden ayırmak kolaydır. Sosyolojik faktörler somut toplumsal değişiklikle ilgili, demokrasi, düşünce dünyası ve felsefe, düşünce dünyası ve demokrasi ile ilgili. Psikolojik faktörler ise psikoloji bilimi ve psikometrideki gelişmelerle birlikte psikolojinin keşfiyle ilgilidir. Evet, Ö S Y M bununla ilgili şu ana kadar hiç soru sormadı ama sorarsa biliyorum ki bu dersi sizle, izleyen sizler, dinleyen sizler o soruyu rahatlıkla çözer, halledersiniz.